Merhaba arkadaşlar. Bugün on yedi Haziran Cumartesi sabahı saat sekizi yirmi geçiyor falan. Sınava bir buçuk saat var. Enteresan bir şekilde hiç stresli veya heyecanlı değilim. Bunun sebebi de çalışmadım çünkü. dört beş aydır falan çalışmıyorum. Yani pişman mıyım? Evet. Ama sınavdan çıktıktan sonra tekrar bakacağım. Neyse, o zaman vlogu şimdi başlatmıştım. Okulun önünde devam ederim. Hadi görüşürüz. Videoyu okulun önünde devam ettirmemeye karar verdim. Biraz daha bir şeyler konuşayım diye. T Y T hakkındaki tahminlerim: Türkçeden yirmi yedi yapacağım. Öyle düşünüyorum. yirmi yedi, yirmi sekiz. En kötü yirmi altı. Ama matematikten yani kaç net çıkarırım? yedi sekiz net anca çıkarırım. Matematiğim yok çünkü. Ve yok. Sosyalden on iki on üç tane çıkarırım. Ee, fenden de altı yedi kaç oluyor? Matematiğe yedi desem, fene altı desem on üç. Sosyale on iki desem yirmi beş. Türkçe'ye de yirmi altı yirmi yedi dedik. <clears throat> kırk iki kırk üç falan yapıyor. Niye böyle oldu ya? <laughs> Ya beş yüz binin altına bir girsek güzel. Yani yedi yüz bin sekiz yüz bin falan biraz kötü duruyor ama beş yüz binin altı yine biraz iyi. Ve gireceğim okula şu an hiç gitmedim. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ama cidden ilginç bir şekilde hiç heyecanlı değilim. Yani arkadaşlarımın yarısından çoğu çok stresliydi dün, çok heyecanlıydı. Ama ben öyle değilim. Ben çünkü çalışan bir işçiyim, paramı kazanıyorum. Ayrıyeten şimdi sınava gireceğim. Sınavdan da güzel yapacağım ve sizi, size eleyeceğim oğlum. Neyse, biraz boş konuştuk gibi. Gibi değil, boş konuştuk. Sınav sonrası ya arkadaşlarla ya kendim sınav değerlendirmesi yapacağım. Ama akrabalar hariç akrabaların hepsini. Evet arkadaşlar, T Y T bitti. Yani güzel mi geçti? Orta. Türkçeden üç boşum var. Matematikten on beş tane işaretledim. Fenden on. Sosyalden boş bırakmadım. Full doldurdum. seksen üç seksen dört tane işaretledim. elli net, elli beş net bekliyorum. Ortalama geçti. Sonuca göre bakacağız. Şimdi arkadaşlarla okey'e gidiyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, T Y T sonrası görüşlerini alayım Batu.
Bir saat önceden çıkmışsın oğlum sınavdan.
Türkçe kolaydı, diğerleri çok kötü girdi.
Yusuf'cum sen?
Türkçe kol gibiydi. Bütün zamanımı Türkçe'de harcadım. Yani edik.
Sait'cim sen bir şeyler.
Berbat arkadaşlar.
Hayır ya.
Bayağı girdi götümüze.
Kötü mü?
Ya ne kolayı lan?
Peki sadece tek benim kötü geçmemiş. Arkadaşlarım da kötü. Bakalım ne olacak. Sınavın asıl kahramanı burada.
Abi nasıl ya? Sınav bize çok acımasızca girdi abi.
Yok yok. İyi yaptı. İyi yaptı, iyi.
Beyaz da zaten beyaz.
Şu karşıdakiler bu arkadaşlar.
İnşallah bakalım.
<laughs> Aynen, direkt
Mezun tayfa.
Türkçe, Türkçe çok fazla oyalamış.
falan girdi yani.
Öyle diyorlar. Ben Türkçeyi bir saatte bitirdim.
Girdi tayfa.
Yusuf Hoca girseydi iki saat sürerdi o.
Aynen aynen.
Yusuf Hoca'dan daha uzun sorular.
Ben videoyu kapatıyorum. Başka ekleyecek kimse yok.
Ya oğlum öyle değil.
Ay, görüşürüz. Bu da ilk videom. YouTube'a atacağım. Beğenin lan, like atın.
<laughs>
Abone olmasına da gerek yok. Milletin önüne düşsün yeter.
Dislike atacağım.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Şey